Hepinizin günü aydın olsun. Yine güneşli bir güne uyandık. Hava inanılmaz derecede güzel ve hava böyle de güzel olunca insanın bir keyfi geliyor, bir keyfi geliyor. Tabii ki hava insanların psikolojisini de olumlu ya da olumsuz yönde etkileyebiliyor. Şimdi ben 5 kitap okudum. Ah Machiavelli diyeyim başlayayım. Tam 655 sayfa. Kitap ağır. Ben aynı zamanda yanımda kitap taşıdığım için ve bu kitap da ağır olduğu için ben bu kitabı yanımda taşımadım. Bölüm bölüm evde okudum. Ancak tabii bunun üstüne ben 3-4 tane kitap bitirdim. En nihayet kütüphaneden uyarı geldi. Aldığınız kitabı geri teslim edin diye ve dün akşam da Machiavelli'yi bitirdim. Bu tip tarihi kitapları bence aralara kitap sıkıştırmadan okumakta fayda var. Konu itibarıyla çok güzel. Çok enteresan bilgiler de veriyor. Bir Machiavelli'nin hayatından başlıyor. Cumhuriyeti taraftarı onu kurmak istiyor. Aslında çocukluğundan bahsediyor. Hadi bakalım döndük başa ve çok ilginç bir cinayete arkadaşıyla beraber tanık oluyor. O cinayetten suçlanıyor. Sonra o kız Machiavelli'nin suçsuz olduğunu ve başkaları tarafından babasının öldürüldüğünden bahsediyor. Daha sonra Machiavelli o kızın oradan Floransa'dan kaçmasında yardım ediyor ve nehir yoluyla papalıktan bahsediyor. Oradaki olaylardan, eziyetlerden, suçlu görülen insanlara yapılan eziyetlerden, papalar değişiyor, olaylar oluyor. Ondan sonra hep Machiavelli de hayatın döngüsünde yaşamla beraber olaylara da farklı anlamda katılıyor. İlk önce işe giriyor sekreter olarak. Daha sonra ona işte ne veriliyor? Elçilik veriliyor. Casus olması isteniyor. Yıllar sonra tanık olduğu o kız ile karşılaşıyor ve o kız onun hayatında önemli bir role sahip oluyor. Dediğim gibi aklı fikri cumhuriyet, cumhuriyeti kurabilmek. Başından öyle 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 olaylar geçiyor ki bir de şu sayfada Evet, bir alıntı var, onu okumak istiyorum. Kent ahlaki çöküntünün zirvesindeyken Papa tutmuş yanlış doktrinlerin yayılmasını engellemek gibi işlerle uğraşıyordu. Romalılar her gün sokaklarda ölüm tehdidi altında yaşarken Papa dini inancın saflığını korumaya çalışıyor, kitapların bu konuda tehlike yaratacağına inanıyordu. Aslında Niccolo, yani Machiavelli, bu kararın ardındaki mantığı görebiliyordu. Bu tam anlamıyla mutlak iktidar mantığıydı. Matbaa ve bunu mümkün kıldığı fikri yayma kolaylığı bir başka fenomenin doğmasına yol açmıştı. Sansür. Machiavelli bu uğurda da tabii ki pek çok tutuklanıyor. Hem de eften püften bir olayla suçlanıyor, eziyet görüyor ve bir şekilde o eziyetten kurtuluyor. Çok dediğim gibi ilginç bilgiler de vardı. Mesela frengili hastalığı olan insanların zeytinyağıyla fıçılarına girip iyileşecekleri ifade ediliyor ki öyle bir şey yok. Daha sonra bu zeytinyağlıların satıldığından bahsediyor. İşte diş ağrısını geçirmek için Allah'ım inanılmaz bir şey. Bir köpeğin dışkısının beyazlatılması, bu da sırf kemik yedirilmesi. Bir hafta kemik yedirildiği takdirde dışkı beyazlaşıyormuş. Onu işte zeytinyağı ve çeşitli işte bitkiyle beraber bulamaç haline getirip bir krem mi diyeyim artık bir şey haline getirip o ağrıyan bölgeye sürüldüğünde diş ağrısının geçtiğinden bahsediyor. Michelangelo'dan bahsediyor. Başka? Leonardo da Vinci'den bahsediyor. Aslında çok ama çok renkli bir kitap Machiavelli. Ama dediğim gibi ben bu kitabı aman Allah'ım geldim gittim okudum. Tabii ki okudum derken keşke bir akıcılık içerisinde okusaydım. Bu da benim hatam oldu. Şöyle okuduğum kitapları koyayım. Kimseye söyleme. Biri hiç unutmadı, diğeri hiç affetmedi. İnce bir kitap. Şöyle göstereyim. Şimdi burada Alessia var. Geçmişinde olan olayları kapatıyor. Kendine yeni bir hayat kuruyor. Evleniyor, çocuğu oluyor. Ancak evine bir tuğla atılıyor ve kimseye söylemiyor. Geçmişin sırları ortaya çıkıyor. Küçükken arkadaşıyla beraber bir oyun evinde bir cinayet işleniyor. O cinayet bunun üstüne kalıyor. Ondan sonracıma oyun arkadaşından bahsediyor sürekli ama ona inanmıyorlar. İşlenen bu cinayetten annesi bu kızı suçluyor. Suçlusu sensin diyor. Böyle olmamalıydı diyor. Yani kimi öldürdüğünü de söylemeyeceğim. O zaman spoiler vermiş olacağım. Daha sonra kızcağızı alıyorlar.
Bakım altında psikolojik tedaviler uyguluyorlar. Çoklu kişilik bölünmesinden bahsediyorlar. Artık kız oradan kurtulmak için her şeyi kabul ediyor. Kimseye söyleme, sonunda ilginç bitiyor. Ondan sonra diğer bir kitap, kısa kısa geçeceğim ya. Cerrah. <laughs> İki olay oluyor. Bunlardan farklı cinayetler. Birbirinden bağımsız cinayetler. Bir yerde bir bayan öldürüyor 2014 yılında. Yine Lina Blix adında. Diğer bir tarafta da bir erkek çocuğu öldürülüyor. Ve iki cinayet arasında da benzerlikler fark ediliyor. Bedenlerine X ve Y harfleri konuluyor. Yapılan araştırmalarda bir bağlantı olacağı tespitine varılıyor. Daha sonra da 1944 olayında bir insan savaşta esir alınıyor. Kampta eziyet görüyor ve daha sonra bir doktorun yanına gidiyor. Bir şeyleri izliyor. Ya esprisi kalmasın. Ondan sonra bu adam bir şekilde ortaya çıkıyor ama sonucu ters köşe. Cerrah. Zaten kapak da o kadar uyumlu ki bakın şey var, tel örgüleri ve tel örgülerine sarılmış bir adam, aslında bir mahkum, tel örgüleri. Artık daha ne diyeyim yani. Çok da fazla anlatmak istemiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki madem çok anlatmak istemiyorsun yani niye ifade <laughs> ediyorsun bu kitapları? Heyecanı kalsın bence. Bir şeylerin de heyecanı kalmasında fayda var. Bu kitapları zaten ben en son alışverişimde aldım. O kadar çabuk bitti ki ama en ağırlısı Machiavelli'ydi. Şimdi şu kitabımı şu kitabımı derken seni görüyorum. Allah'ım, inanılmaz böyle bir heyecanlı. Aslında heyecanlı değil. <laughs> İlk 100 sayfasında olaylar anlatılıyor. Çok fazla yabancı kişi ismi var. Bu kitabın da okuması lazım. Yani araya kitap sıkıştırılmaması lazım. Çünkü o zaman kişiler falan birbirine girerdi. Ama sonu var ya, sonu muhteşem. Yani şaşırıyorsunuz. Burada kim var? Zo var. Bir sohbet hattında ismini görüyor. Gazetede şaşırıyor ve bunu ailesine anlatıyor. Eşi çok fazla üzerinde durmuyor. Çocuklar bu resim sana benzemiyor diyor, geçiştiriliyor. Fakat yine aynı gazetede farklı bir bayanın, bu sefer farklı bir bayanın resmini görüyor ve o bayanın da başına kötü şeyler geldiğini görünce şüpheleniyor, korkuya düşüyor. Gerçekten de bu sohbet hattında görülen bayanların başına olumsuz olaylar geliyor ve Zo da sıranın kendisi de geldiğini hissediyor. Polise başvuruyor, olanları anlatıyor. Bu arada da polis Kelly var.
O da kardeşiyle ilgili bir olaylar yaşamış. Onun ağırlığında, sorumluluğunu kendinde hissediyor. Çözmeye de çalışıyor falan derken ya inanılmaz bir yerde bu sohbet hattının, kuranın aslında çok da uzakta olmadığı, Zoe'nun yakınlarında, çevresinde bir insan olduğu çıkıyor. Yakalanıyor. Ama kitap bitmiyor. Bitmiyor. Ağzınız açık kalıyor. Seni görüyorum. Diğer kitap Umudum Sensin. Onun çocuğu mükemmel olmalıydı. Bedeli ne olursa olsun. Bu kitap hırslı anneleri anlatıyor. Yani her çocuk çocukluğunu yaşamalı, doyasıya yaşamalı. Okurken bir taraftan da üzüldüm. Çocuklara çok fazla anlam yüklendiriliyor. İnsanlar nasıl çocukluk yaşadıklarını unutuyor. Tabii ki herkes çocuğunun başarılı olmasını ister. Ama bir de kapasitesini de bilmeli. Bir de gerçekten de çocuk kendine yüklenen bu sorumluluğu almak istiyor mu? Kaldırabilir mi? Ona bakılmasında da fayda var. Hemen bir suyumu da içeyim bu arada. Şimdi kitabın bu bölümünde Verity, üvey annesinden bahsediliyor. Öyle bir olay yaşanıyor ki <laughs> üvey annesine zarar verince bir psikoloğa gidiyor, yönlendiriliyor ve üvey anne bunu bırakıyor, tümüyle kendi kızına yönleniyor. Kendi kızını kurslara gönderiyor. Artık o kadar sık boğaz ediyor ki. Sonra bir gün işte bu üvey annenin kendi kızı kayboluyor. Kadın deliye dönüyor, araştırıyorlar, araştırıyorlar, araştırıyorlar. Sonra o kız bir gün çıka geliyor. Bundan da kızın kaybolmasından da o üvey kızı Verity'yi suçlu buluyor. Aslında o üvey kızı da zeki bir kız. Onun da annesi bir bakım evinde bir rahatsızlığı görmüş. Zaman zaman onunla iletişim kuruyor. Babası doktor. Olaylar yaşanırken bu sefer de ne oluyor? Hadi onu da söyleyeyim. Bu üvey anne öldürülüyor. Şaşırıyorsunuz. Yani bu kadar çocuğuna düşmüşken, bir şeyleri yapması için uğraşırken hiç beklenmediğiniz bir anda bu kadının cesedi bulunuyor. Bu sefer bunu kim öldürdü? Onun peşine düşülüyor. 5 kitap okudum. Umudum sensin. Seni görüyorum. Şöyle güzel yüzüm gözüksün. Cerrah. Kimseye söyleme ve en nihayet bitirdim. Machiavelli. <laughs> Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.